Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz efendim. Özcan Pehlivanoğlu üstadımızla birlikteyiz. 90+ programında Süper Lig'i konuşacağız ama tabii ki Süper Lig'den önce gündemde milli aradayız ve milli takımın durumunu da tabii Özcan Hoca'nın muhakkak söyleyeceği birkaç cümle vardır. Öncelikle programımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Akın Bey.
Teşekkür ederim. Değerli hocam, milli takım hiç şaşırtmıyor bizi. Hiç ezber bozmuyor. Daha evvel de işte Hollanda'yı ve Norveç'i geçtiğimiz zaman da ya biz onları yensek bile gideriz daha sonra işte bu şeylere takılırız, bu adamlara, bu işte Letonya'ya falan takılırız demiştik. Gerçekten de şaşırtmadılar bizi ama sanki bu defa başka bir sorun varmış hissine kapıldım ben. Yani sadece işte Avrupa Şampiyonası'nda izlediğimiz işte rakiplerimizin bizden çok daha farklı yerlere gitmiş olması, bizim yeterince hazır olmayışımız gibi konular haricinde sanki böyle takımın içinde bir huzursuzluk, böyle bir vurdum duymazlık, bir boş vermişlik. Yani sanki öyle bir şeyler de sezinledim. Bilmiyorum, sizin tecrübeniz tabii daha farklı, neler düşünürsünüz?
Şimdi ilk önce <clears throat> bizi seyredenlere geçmişte milli takımla ilgili neler söylemişiz onları bir hatırlatmak isterim. Avrupa Şampiyonası'ndan sonra Şenol Güneş'in hemen istifa etmesi veyahut da görevden alınması gerekir demiştim. Çünkü futbolda dün yok. Yani futbolu bilenler, futbol felsefesini bilenler öyle abuk subuk şeylerle konuşanlar var, yorum yapanlar var. Onları da izliyorum. Kimisi hemşericilikle yaklaşıyor, işte kimisi tuttu takımda top oynamış diye yaklaşıyor, kimisi başka nedenlerle yaklaşıyor. Olmaz kardeşim, futbolun dünü yok. Futbolda bugün başarılıysan varsın, yaşarsın. Başarısızsan kimse senin geçmişteki başarılarına bakmaz. Şimdi Şenol Güneş başarısız. Yani Türkiye'nin elinde çok iyi bir jenerasyon var. Bunu söyledik. Bu çocukların çoğu Avrupa sahalarında futbol oynuyorlar. Ama Şenol Güneş başarısız. Şimdi bir başarısızlık hasıl olmuştur. Çünkü futbolun bir de psikolojik tarafı var. Eğer yani o psikolojik taraftan iş kopmuşsa artık siz dünyanın en iyi futbolcusu da olsanız, en iyi teknik adamı da olsanız bir araya gelseniz bir şey yapamazsınız. Bu böyle yani. Futbolun gerçeği bu. Futbolun böyle bir gerçekliği var. Onun için Şenol Güneş'in istifa etmesi lazım veya görevden alınması lazım. Buradan defaatle söyledim. Ya kardeşim işin sihri bozuldu. Siz yani ruhsal iletişimlere de dikkat edin. Yani bunlar böyle ruhsal iletişim, ruhsal dünyası, insanların, toplumların ruhsal dünyası birçok şeye etki eder. Sen Türkiye bu sıkıntılarla boğuşurken, milyonlarca insanı yoksulluk ve açlık sınırında yaşarken 2 trilyon yani eski parayla ya da yeni parayla 2 milyon 300 bin lira aylıkla A milli takıma teknik adamlık yapamazsın kardeşim. Bir husus da bu var yani. Yani sen doyuma ulaşmışsın, idolsün. Bundan önceki başarılarını, kariyerini saygıyla karşılıyorum, şapka çıkartıyorum. Ama Şenol Güneş'in Türk milli takımında miadı dolmuştur, süresi dolmuştur. Onun için derhal bırakmalıdır. Ancak ona bıraktıracak irade nerede?
Ona bıraktıracak irade yok. Türkiye Futbol Federasyonu siyaset eliyle göreve gelmiş ve futbolu siyasetin emir ve talimatlarıyla yönetir ve sevk eder halde. Bakın ben bunları söylemiyorum. Ersun Yanal geçen gün herhalde Çaykur Rizespor maçından sonra açıklamalar yaptı. Türk futbolu yönetilmiyor diye. Yani yönetilmiyor Türk futbolu. Gerçekten yönetilmiyor. Mesela şimdi bir tartışma daha var. 8 artı 6 yabancı tartışması. Yani bu da nasıl yapıldı, neden yapıldı, hangi amaçla yapıldı onu da bilmiyorum. Çünkü Türkiye Süper Ligi'nde oynayacak kalitede yerli oyuncumuzun olmadığını görüyoruz. Oynayacak olanların da yurt dışındaki takımlara gidip transfer olduklarını izliyoruz. Yüksek fiyatlar, yüksek paralar kulüplerimizi daha da borç batağına sokuyor. Onun için yani ne yapacağımıza daha Türk Futbol Federasyonu doğru bir şekilde karar vermiş durumda değil. Ben milli bir adamım. Yani elbette ki bütün takımlarımızda, Süper Lig'de, TFF 1. Lig'de, alt liglerde öyle zaten. Tamamen bizim çocuklarımızdan oluşan oyuncularla takımların kurulu olmasını isterim. Ama gelin görün bir sıkıntı var yani. Ama Türk futbolu yönetilmediği için de bunları maalesef çözemiyoruz. A milli takımın hali de bu. Ben A milli takımdan Şenol Güneş takım başında... Ben bir de Şenol Güneş'i severim. Yani Şenol Güneş'in geçmişine, kariyerine, futbolculuğuna, teknik adamlığına hiçbir diyeceğim yok. Bir şey yok. Ama iş kopmuş ve bu sebeple Şenol Güneş'le Türk milli takımının herhangi bir yere gideceğini düşünmüyorum. Yeni bir heyecan lazım. Futbol hep böyledir. Yani yeni bir heyecan lazım. Yeni bir sürece milli takımın, A milli takımın girmesi lazım. Yani burası böyle yani sanki futboldan emekli olanların artık emekli ya da emeklilik yaşı gelmiş olanların gelip böyle maaşlarını alıp gittikleri bir yer değil. Yani Türk milleti A milli futbol takımından hele böyle bir jenerasyon yakalanmışken çok büyük başarılar bekliyor. Onun için derhal Şenol Güneş istifa etmeli. İstifa etmiyorsa görevden alınmalı. Tazminatları var tabii. Çok seviyorlar. Şeyi çok seviyorlar. Yani milli formayı milli duygularla çok seviyorlar. Çok duygusal olarak bağlılar yani. Ondan sonra da tazminat talepleri tabii gündeme geliyor. Çok enteresan. Bu yani Şenol Güneş'le A milli takımın ayrılığı bir an önce gerçekleşmeli ki heyecan duyan, heyecanla sahada top oynayan ve tribünde de heyecanla A milli takımı izleyen bir sürece girelim. Yoksa A milli takımda başarısızlıklar bizi bekliyor. Karadağ <laughs> yani nüfusu komik bir ülke. Nüfusu komik bir ülke. Yani çok garip bir ülke. O garip ülkenin takımıyla bu takım 2-2 berabere kaldı. Bunun izahı yok. Emin olun izahı yok. Buna kargalar bile gülmez. Yani şaşırırlar. Yani kargalar güler dedik ya, kargalar bile gülmez. Çok şaşırırlar çünkü. Şaşkınlıktan gülemezler. Karadağ gibi bir milli takıma burada puan vermek, kendi sahanda puan vermek gerçekten olacak iş değil. Milli takım ciddiyetten çok uzaklaşmış. Şenol Güneş de seyrediyor. Herkes oturup bir yani şapkasının önüne koysun, bir düşünsün. Ama A milli takım Şenol Güneş'le devam edemez diye söylüyorum. Tabii Ersun Yanal'ın o düşüncelerine katılıyorum. Ben Türk futbolu ile ilgili, Futbol Federasyonu ile ilgili bu programda yani çok eleştiri yaptım. Ağır eleştiriler yaptım. Ama yani buradan giriyor, buradan çıkıyor yani. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bakalım sonumuzu Allah hayır eylesin.
Hocam şimdi biliyorsunuz Süper Lig'le ilgili programlarımıza başladığımızda öncelikle 4 tane takımı ele alacağız demiştik. Tabii ki Süper Lig'in genelini de konuşacağız ama 4 takıma odaklanacağız demiştik ve Anadolu takımlarını özellikle odaklanacağımızı söylemiştik. Ve kanalımızın izleyici kitlesinin de yoğunluğu nedeniyle Adana Demirspor, Giresunspor, Altay ve Trabzonspor'u ele alacağız. Ve tabii ki Süper Lig'in genel değerlendirmesini de yapacağız demiştik. Şimdi milli ara nedeniyle tabii Süper Lig'deki karşılaşmalara da bir hafta ara verildi. Gelecek hafta takımların oynayacağı maçları yeniden konuşmaya zamanımız var. Ama şimdi bence şunun şeyidir, yani zamanı gelmiştir. 3 haftalık bir periyot geride kaldı. 3 hafta kısa bir süreymiş gibi gözüküyor ama aslında pek uzun da değil. Çünkü bu takımların içinde önemli şeyler de oldu, gelişmeler de oldu. İşte Trabzonspor Avrupa Kupalarına katıldı, elendi. İşte Giresunspor toparlanamadı bir türlü. Adana Demirspor'da hoca değişti. İşte Altay iyi başladı, sonra bir Fenerbahçe karşısında istediği sonucu alamadı. Bu dört takımı bizim için ilk 3 hafta boyutuyla değerlendirir misiniz? Şimdiye kadar yaptıkları ve bundan sonra nasıl bir neler yapmaları gerekir diye sorayım.
Evet. <clears throat> Şimdi bizi izleyenler geçmiş videolarımıza dönüp baksınlar bir defa. Yani ben bazı yorumlar görüyorum. Yorumları da takip ediyorum. Saygıyla karşılıyorum eleştirileri ama biz ne demişiz? Mesela Adana Demirspor'un transferlerinin yanlış olduğunu söylemişiz. Bunlar iyi oyuncular, büyük oyuncular, kariyeri olan oyuncular. Ama bu transferlerin yanlış olduğunu söylemiş. Şaşkınlık içerisinde izlediğimizi söylemişiz. İyi bir takım saha içerisinde. Ama tabii ki yani bu oyuncuların geçmiş kariyerlerinde sorunları var, problemleri var. Ve artık futbol ne kadar iyi olursa olsun koşmadan oynanmıyor demişiz. Atletik yapıya sahip olman gerekir demişiz. Şimdi ben Adana Demirspor'u izliyorum. Adana Demirspor Yani gördüğünüz gibi tabloda bir kaos içerisinde. Yani bunlar Balotelli ile olmaz. Yani Balotelli futbol oynamıyor. Yani modern futbolda böyle durarak futbol yok. Efendim işte Balotelli'yi aldın, bu 90 dakika sahada kalsın, ne yapacağı belli olmaz. Yok böyle bir şey. Yani siz sahada duran bir futbolcuyu oynatıyorsanız takımınız bir kişiye eksik demek. Ha kırmızı kart görmüş, ha durarak saha içerisinde pozisyon beklemiş. Böyle bir şey yok. Belhanda bir şey yapmıyor. Çünkü koşmuyor. Diğer oyunculara bakıyorsunuz. Yani adale sakatlıkları yaşadı Adana Demirspor. Onu da söyledik geçen hafta. Şimdi sağdan çıkıyor Balotelli. Bakın, bir oyuncuya veya bir oyuncu grubuna dayalı bir takım oluşturursanız eyvah yani. Yandınız demek. Şimdi Balotelli'yi alıyor sağdan Samet Aybaba. Bakmıyor zaten. Onunla problem yaşayacağını biliyor. Bana göre antrenmanlarda da bunun geçmişi var. Takımın hafta içi antrenmanlarında da. Ve Balotelli geliyor, kulübeye oturuyor. Kendi kendine konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor. Yetmiyor. Bir de yanında Samet, o Keçiören Gücü'nden tanıyorum onu Samet. Stoper. Ona bir yumruk atıyor. Sonra dönüyor gidiyor. Tekrar kulübeye geliyor. Ya kardeşim, Balotelli Adana Demirspor'dan büyük değil. Büyük olan Adana Demirspor'un forma renkleri, arması. Balotelli de bunu anlayacak. Diğer oyuncular da bunu anlayacak. Ve sahada ona göre mücadele. Ve Balotelli hadisesinden sonra Samet Aybaba takımdan ayrılıyor. Tabii. Diyor ki transferi ben yapmadım. Şimdi bir teknik adamı takımın başında tutuyorsanız transferi ona yaptıracaksınız. Bakın şimdi hemen Adana Demirspor'dan Altay'a atlayayım. Bu hafta bir olay oldu. İkinci ligde gol kralı olan Ozan Sol, Bodrumspor'da Ozan Sol 30 civarında gol attı. Altay'a transfer olduğu açıklandı. Ama Mustafa Denizli dedi ki ben Ozan Sol'u istemiyorum. Ozan Sol'u istemiyorum. Ben eğer bu takım teknik adamıysam istemiyorum. Sözleşme imzalanamadan gitti Bursaspor'a transfer oldu. Bakın ikinci hafta bitti. Üçüncü hafta Ozan Sol'la karşılıklı olarak sözleşmeleri feshedildi Bursaspor. Dedik ki Mustafa Denizli demek haklı. Şimdi diyor ki Samet Aybaba transferi ben yapmadım. Kim yaptı transferi? Murat Sancak yaptı. Murat Sancak şimdi bir de teknik adam buldu, İtalya'dan getirdi. Adana Demirspor'un işi zor. Adana Demirspor'un işi zor. Bu kariyerleri büyük ama şimdi oynadıkları futbol küçük olan bu oyuncularla işi zor. Kolay değil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani kolay değil. Bu oyuncular tabii teker teker hepsi birer değer. Ama sahada nasıl takım olacaklar? Nasıl mücadele edecekler? Nasıl sonuç alacaklar? Yani Konyaspor'a baktığımızda Konyaspor Adana Demirspor'a göre çok mütevazi bütçeyle Sahaya takım süren ve sahada ne yaptığını bilen, Adana Demirspor'un açıklarını kontrol eden, Adana Demirspor'un üstüne gelmesini bekleyen bir takım hüviyetindeydi. 1-0 geriye düşmesine rağmen beraberliği almasını bildi. Hatırlarsanız biz bir önceki programda da Adana Demirspor'un stoperlerinde sorun olduğunu, bunların yeterli olmadığını ve eğer stoper derinliği olmazsa bu takımda problem yaşayacağını söylemiştik. Semih, işte gördüğünüz Semih orada adeta seyretti. Abdülkadir geldi. Abdülkadir Bardakçı kornerde duran topta geldi. Adana Demirspor'a göstere göstere bir gol attı. Böyle bir gol yiyorsanız bu ligde durup düşüneceksiniz. Onun için Adana Demirspor bir an önce takım haline gelmeyi başarmalı. Adana Demirspor'daki bütün oyuncular kendilerinin büyük olduğunu unutup Adana Demirspor'un forma renklerini ve armasının büyük olduğunu hatırlamalı. İnşallah bu teknik adam bu seneyi tamamlar diyelim bir de yani. Bir de öyle bir düşüncem var. İnşallah bu seneyi tamamlar diye düşüncem var. Konyaspor'u beğendim. Ama bizim ligimizin işte orta sıralarında mücadele edecek vasat bir takım Konyaspor. TFF 1. Lig'den tanıdığımız futbolcular var. Ki Abdülkerim Bardakçı bunlardan biri. Denizli'de, Altay'da seyrettik geçmişte. Çikaleşi var. Akhisarspor'da top oynadı. Yani o da önemli bir oyuncu. Ama işte Konyaspor bu kadar. İyi mücadele ediyorlar. İlhan Palut kendini çok geliştirmiş, Konyaspor teknik adamı. Oyunu daha iyi okumaya başlamış. Onu Hatayspor'dan tanıyoruz. Göztepe'den tanıyoruz biliyorsunuz. Oyunu daha iyi okumaya başlamış. Kendini geliştirmiş. İyi oyuncular var Konya'da. Nitekim zorlu bir deplasman Adana Demirspor deplasmanı. Ne kadar Adana Demirspor sorunlar yaşarsa yaşasın zorlu bir deplasman. Futbol açısından onları durdurdular. Yani durdurdular ve kendileri ataklar yaptılar. İyi ataklar yaptılar. Hızlı ataklar yaptılar. Adana Demirspor'un defansta toparlanmasına izin vermediler ve hatta Çikaleşi'nin bir duran topta kornerden gelen duran topa yakın bir yani korner bölgesinden atılan bir topta vurduğu bir kafa vuruşu direkten döndü. %100 bir gol pozisyonuydu. Yani Konyaspor Adana Demirspor'dan puan aldı. Tebrik ediyoruz. İyi top oynadılar bu açıdan bakıldığında ama Adana Demirspor'un sorunları devam ediyor. Hala bir takım haline gelemediler. Bu transfer ettikleri yıldız oyuncularla büyük sorunlar yaşayacaklarını düşünüyorum ve bu yeni gelen İtalyan teknik direktörün de uzun ömürlü olmadığını düşünüyorum. Altay Fenerbahçe maçını tribünde seyrettik. İzmir'de maça gittik. Yani şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'yi son 2-3 yıldır bu kadar iyi bulmamıştım. Yani her hafta inanılmaz bir değişimle Fenerbahçe üstüne koyuyor. Altay'dan fizik olarak çok çok üstündüler. Bunu söylemem lazım. Yani bu maçı Altay kazanır demek, yani iki takım arasındaki farkı görünce, yani Altay tabii sıra takımlarıyla, vasat takımlarla oynadı. Ligin vasat takımlarıyla oynadı. Kayserispor, Alanyaspor. Ama Fenerbahçe Altay'ın esas gücünü ortaya koyacağı, belli edeceği bir müsabakaydı. Yani Fenerbahçe Altay'dan çok çok üstün bir takım. Onu söylemem lazım. Üçlü defans yapıyorlar. Üçlü defanslarını Altay gibi Süper Lig'deki, hani Altay aşamadı ama Süper Lig'deki diğer takımların da kolay kolay aşacağını düşünmüyorum. Szalai, Kim ve Tisserand'dan oluşan bu üçlü savunma inanılmaz bir fizik gücüne sahipler. Orta sahadaki oyuncular çok çalışkan. Sosa iyi top oynadı. Yoruluncaya kadar Fenerbahçe takımı Altay karşısında üstündü. Ve Ferdi Kadıoğlu'na da burada bir parantez açmak lazım. Yani çok zorlayarak ve adeta iğne deliğinden top geçirircesine Altay'a bir gol attı. Orada da kendisini kutluyorum ve ikinci golünde asistini yaptı. Valencia tabii çok enteresan. Samuel Valencia, yani çok enteresan ataklar yaptılar. Valencia'ya burada ayrı parantez açmak istiyorum. Forvet açısından çok etkili ve tehlikeli bir oyuncu. Tabii ligin şampiyonluğu 4 takım arasında geçecek. Şimdi Fenerbahçe takımını neyle mukayese edersiniz? Beşiktaş'la, Galatasaray'la ve Trabzon'la oynayacağı müsabakalarda mukayese edersiniz. Altay'ı çok rahat yendi. Zorlandı mı? Bana göre zorlanmadı. Ama Altay yani bu kadar yani, anlatabiliyor muyum? Yani bu kadar yani Fenerbahçe takımı Altay'dan üstün. Şöyle söyleyelim. Altay takımının bütün maliyeti Transfer Market bunu söylüyor. Transfer Market söylüyor. 14 milyon euro. Altay'ın bütün takımının toplam değeri ve 41 yaşındaki İbrahim oynuyor Altay'da stoper olarak. Buna karşılık Fenerbahçe'nin sadece kalecisi Altay'ın değeri 14 milyon euro. Yani Altay ile Fenerbahçe arasındaki farkı anlamak açısından bizi izleyenlere küçük bir örnek veriyorum. Yani Fenerbahçe takımının bir kalecisinin değeriyle Altay takımının toplam değeri eşit. Onun için böyle bir müsabaka izledik İzmir'de. Zaten Mustafa Denizli de maçtan sonra Fenerbahçe'yi tebrik etti, kutladı. Ben de tebrik ediyorum. Yani Altay ile Fenerbahçe mukayese edilmez. Altay tabii bu maçtan puan alsaydı büyük avantajdı. Bir puan, bu tip maçlardan alınacak bir puan dahi çok büyük avantaj. Altay'ın bundan sonraki yapacağı maçlara bakmak lazım. Çünkü kendi gibi takımlarla oynayacak. Ama tabii Beşiktaş'la, Galatasaray'la, Trabzon'la oynadığı zaman da bence aynı Fenerbahçe maçında olduğu gibi sıkıntılar yaşayacak diye düşünüyorum. Burada Altay'da Eren Erdoğan diye 20 yaşında genç bir yeteneğimiz var. Bu futbolcumuzun dilerim ki bundan sonra çok süre alır maçlarda. Türk futbolu bir yıldız kazanır diye düşünüyorum.
İnşallah Mustafa Denizli de bizi duyar. Yani Fenerbahçe iyi yolda. Fenerbahçe iyi yolda. Şimdi transferler de yapıyorlar. Bundan sonraki haftalarda hem Türkiye Ligi'nde, yani hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa liglerinde, gruplarda mücadele edebilecek kadro derinliğine sahip bir Fenerbahçe göreceğiz. Fenerbahçe'nin fiziksel kondisyonunda, fizik kondisyonunu da bu seneye kadar görmediğim şekilde iyi gördüm. Bu da Fenerbahçe'nin, yani bu bize kıstas değil bu maç. Bence Fenerbahçe daha da üzerine koyacak. Yani Pereira'daki heyecan, takıma yansıttığı mücadele gücü Fenerbahçe'nin bundan sonraki haftalarda da bu oyununun, Altay karşısındaki oyununun üstüne koyacağı düşüncesindeyim ben. Öyle gördüm Fenerbahçe'yi. Altay bundan sonraki maçlarda gene rakiplerine kök söktürür. Öyle bir takım. Ama işte orta sıralarda ki kendine benzer rakipler karşısında her zaman için favori bir takım olur diye düşünüyorum. Giresunsporlu dostlar bize kızacaklar. Yani bu Giresunspor yani hala toparlayamadı. Bakın 3 maçta 9-0 mı? Yani 9 puan alması gereken takım 0 çekti. Evet. İki tane ekiple, yani Galatasaray'la ve Trabzonspor'la oynadı. Kendi sahasında oynadı. Deplasmanda da Kasımpaşa'ya yenildi. Yani Giresunspor yani inşallah toparlar. Ben Giresunspor'un oyun tarzını, futbolcu tipolojisini, sahadaki mücadelesini Süper Lig için hala yeterli bulmuyorum. Şimdi inşallah bu 2 haftalık aradan sonra daha farklı bir Giresunspor seyrederiz diye düşünüyorum. Ama Giresunspor'da da yani toparlanmanın çok zor olacağını, yani Hakan Keleş'le toparlanmanın çok zor olacağını düşünüyorum. Bazen işte futbolda zaten Giresunspor eğer bu önümüzdeki 2 haftada 5 puan kaybederse bence Hakan Keleş gider diye düşünüyorum. Yani bir mağlubiyet bir beraberlik alırsa Hakan Keleş gider diye düşünüyorum. Çünkü 5 haftanın sonunda bir puan almış bir takım artık yani düşme potasına yerleşmiş ve bundan sonra düşmeme mücadelesi yapacak bir takım demektir. Bu psikolojiye girerse takım daha zorlanır.
Hocam çok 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 özür diliyorum. Hemen burada bir araya gireyim müsaadenizle. Giresunspor'un bundan sonraki maçları ne diye ben şöyle bir göz ucuyla baktım da. Dönüşte, milli aradan dönüşte Alanya deplasmanına gidiyor. Yani Alanyaspor'un durumu ortada. Sonra kendi sahasında ligin iyi takımlarından biri olan Konyaspor'u misafir edecek. Sonra İstanbul deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe'ye önüne gidiyor. Sonra da kendi sahasında Kayserispor ki o da bu sene hani ilk Altay maçından sonra biraz toparladı.
Şimdi bakın 3 maçta yani Alanya'ya gidecek. Ondan sonra Fenerbahçe'ye gidecek.
Ve kimle oynayacak?
Konya ve Kayseri ile kendi sahasında oynuyor. Alanya ve Fenerbahçe ile deplasman.
Bakın, şimdi ilk 3 maçta Kayseri maçı son maç. 4. maçı herhalde bundan sonra.
Evet.
Şimdi ilk 3 maçta 1 puan alma ihtimali var. Şimdi Alanyaspor fena takım değil, iyi takım. Kenan Koçak'ı getirdi Almanya'da takımın başına. Bakalım nasıl bir değişiklik olacak. Yani zor deplasman. Alanya maçı kolay bir deplasman değil. Şimdi 1 puan alınırsa, 3 maçta 1 puan alınırsa, 2 maçta 1 puan alınırsa Giresunspor iyice dibe yerleşir. Yani 5 maçın 6 maçın sonunda 1 puan almış bir takım artık psikolojisi sıkıntıya girer. Ya futbol böyle fizikle oynanan bir oyun değil ki. Yani oyuncu da etten kemikten yaratılmış, ruhsal tepkileri olan bir insan. Yani o da ligin dibine yerleşmiş bir takım artık düşme psikolojisi yaşamaya başlar. Bu da sıkıntı verir Giresunspor'a. Ama işte Giresunspor bence yani bir an önce gereken tedbirleri almalı. Hatta Giresunspor Başkanı'nın da ya hemen öyle bir iki mağlubiyetle karalar bağlamaya gerek yok dediği gibi açıklamalarını okudum. Evet yok ama yani kadro yapınız eğer bu mağlubiyetlerin getirdiği psikolojik sıkıntıları atlatabilecek düzeyde değilse bu mağlubiyetler de karalar bağlamanıza neden olabilir diye düşünüyorum. Trabzonspor'u biliyorsunuz bu sene ben şampiyonluk sıralamasında Beşiktaş'ta Trabzonspor'u eşdeğerde gördüm. Eşdeğerde gördüm. Ondan sonra Galatasaray'ı görmüştüm. Sonra Fenerbahçe'yi görmüştüm. Trabzonspor hala benim için şampiyon olabilecek en iyi iki takımdan bir tanesi bu ligde, Süper Lig'de. Yıldızları var ve 4 tane oyuncusu da Giresun'da eksikti. Buna rağmen gol pozisyonları buldu. 1-0'dan daha fazla da kazanabilirdi maçı. İyi top oynuyor. Yani bir sistemle iyi top oynuyor Trabzonspor. Hani Abdullah Avcı kendi futbol anlayışını, sahada takıma oynatmak istediği futbol anlayışını oyuncularına yeni gelseler bile birçoğu onlara kabul ettirmiş durumda. Teknik adamların istediğini sahada başarıyla yapıyor şu ana kadar Trabzonspor. Zaten Avrupa Kupaları için kurulmadığını bu takımın söylemiştik. Öyle kurgulanmadığını söylemiştik. Erken Avrupa Kupalarından düştükleri için, uzaklaştıkları için bence Trabzonspor şanslı diye görüyorum. Çünkü lige odaklanacaklar, Türkiye Kupası'na odaklanacaklar. Daha başarılı sonuçları bekliyorum Trabzonspor'da. Ancak Abdullah Avcı'yı biraz agresif gördüm. Çok sinirli gördüm. Ve bana göre yersiz itirazları var. Yani şampiyonluğa oynayan bir teknik adamın bu kadar agresif teknik adamın, şampiyonluğa oynayan bir takımın başındaki teknik adamın bu kadar agresif olmaması lazım. Daha sakin olması lazım. Trabzonspor kazandıkça taraftarı tribünlere gelecek.
Daha motive olacak, daha başarılı sonuçlar alacak, üstüne koyarak gidecek diye düşünüyorum. Mesela bana göre üstüne koyan takımlardan bir tanesi de, onu da bir parantezde söyleyeyim, üzerinde konuşmayacağım ama Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı. Gerçekten Beşiktaş çok iyi oyuncular transfer etti. Enteresan bir takım haline geldi. İzleyeceğiz, göreceğiz. Yani Beşiktaş yine bu sene ligin favori takımıdır diye düşünüyorum.
Hocam Trabzonspor milli ara dönüşü evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Hemen böyle bir iki Çetin Ceviz birbiriyle tokuşacak. Sonra Kasımpaşa deplasmanı, ondan sonra da Konya deplasmanı var. Aslında 3 haftalık periyodu çok rahat değil Trabzonspor'un.
Evet. Ya şimdi şampiyonluğa oynuyorsanız bu periyotları geçeceksiniz. Yani şampiyonluğa oynamak demek bu periyotları geçmek anlamına geliyor. Yani kendi sahanızda sizin şampiyonluktaki rakibiniz. Mesela Galatasaray'la oynayacağınız maç 6 puanlık bir maç. Yani bu Galatasaray'ı geçeceksiniz. Ama tabii geçebilir mi? Onun için de bir şey söyleyemem. Çünkü bu tip maçların bana göre favorisi yok. Her sonuç olabilir. Yani bunlar derbi niteliğinde, derbi diye tanımlanan müsabakalar. Her türlü sonuç olabilir Trabzonspor Galatasaray maçında ama Trabzonspor şampiyonluğu çok istiyor gibi duruyor. Onun için rakibini kendi sahasında yenmek zorunda ve diğer periyotlara da başarılı çıkmak zorunda. Bu böyle yani.